Aksu T V'nin en çok izlenen programları arasında yer alan Öteki Sağlık programı özel konuklarıyla cumartesi günlerinin vazgeçilmezi olmaya devam ediyor. Konukları ve konu başlıklarıyla izleyicilerini bilgilendiren Öteki Sağlık programının bu haftaki konuğu Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven oldu.
Anadolu o kadar zengin bir kültüre sahip ki, zengin bir coğrafya ki bizim Anadolu'ya has değerler e, korunmuş. Anadolu'da küçük köylerde, ilçelerde, şehirlerde korunmuş. E, bu değerlerden bir tanesi de bizim bölgemize yetişen özellikle rakımı ve e, farklı plato özelliği nedeniyle Koçovası e, mahallesinde yetişen sarımsak. E, bu sarımsağın e, iki yıl önce tescili yapıldı. E, tescil yapılmaya değer bir üründü. Özellikle Türkiye e, Anadolu'da e, tescilli bilinen e, sarımsak türlerinden çok artı özellikler taşıyan bir sarımsak.
Başkan Güven burada Afşin ilçesinin tarım alanındaki zenginliklerini anlattı.
Özellikle biz e, bize has, Afşin'e has, biliyorsunuz Afşin'in florası çok özel bir flora, coğrafya çok özel bir coğrafya. Ee, Türkiye ya da dünya ünlü Binboğa Dağları'nın yaylalarını kapsayan bir coğrafya. Burada çok çeşitli endemik bitkiler var. Ee, belki sıraya atlıyorum ama şu an görünen adaçayı.
Ben de zaten size soracaktım.
Bu adaçayının bizde bizim bölgeye has endemik türleri var.
Hı hı.
Sınırlı bir alanda yetişen mesela çayır adaçayı.
Hı hı.
Yani bilimsel adını bilmiyorum ama biz onu tespit ettirdik. Ee, yan çıktıları ekleyerek e, bizde atıl bırakılan arazilere milyonlarca aromatik bitki ki bunlar çok yıllık bitkidir. Hemen hemen tamamı aromatik bitkilerin çok yıllıktır. Ee, milyonlarca e, bitki yetiştirerek hem karbon ayak izimizi azaltmak hem boş arazilerimizi yeniden tarıma kazandırmak, bunun tüm girdiler, tüm çıktılarını da değerlendirmek istiyor. İşte aromatik bitkinin, lavantanın e, turizm çıktısı var, bal çıktısı var, e, diğer arı ürünleri çıktısı var ki arı zehri üretimine de başladık. Tabii bunları nasıl yapıyorsunuz derseniz hani, hani belediye bunları nasıl yapabilir diye izleyicilerimiz düşünebilir.
Bir destek alıyor musunuz başkanım bunları yaparken?
Bunların tama alıyoruz tabii, tamamını bilimsel e, desteği ya da bilimi yanımıza alıyoruz.
Dışarıdan bir destek alıyor muyuz?